Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ocak ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Bu arada hayatımızda sağlam adımlar atıyoruz anladığım kadarıyla. Ee, bakalım bakalım sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet, evlenme isteği mi var acaba bazılarımızda? Evlenmeyi mi düşünüyoruz? Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Ocak ayında aşk, ilişki, aa hepsi uçtu. Şunları hemen toplayalım. Aşk, ilişki, kariyer hayatında neler yaşayacak? Evlilik hayatlarında neler olacak? Ve bizler neler bilmeliyiz? Aslan Burcu Ocak ayı. Aslan Burcu Ocak ayı. Evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Ocak ayında neler yaşayacaklar bir şöyle bakalım. Ayın beşi itibariyle bakmaya başlayacağız. Hayatımızda böyle bize maddi açıdan destek olacak ya da böyle manevi açıdan destek olacak bir kadının varlığından bahsedebiliyoruz. Bu anne olur, kız kardeş olur ama bu bir kadın arkadaşlarım. Siz erkek de olsanız kadın, kadın da olsanız kadın. Böyle bir kişinin güzel desteğini alabilirsiniz. Bu arada gayrimenkul, yatırım gibi durumlar da söz konusu olabilir. Evet, ayın altısında böyle kutlamalar söz konusu olacak. Böyle arkadaşlarımızla sosyalleşeceğimiz güzel bir gün olacak arkadaşlarım. Ee, bir şeyleri kutluyoruz aslında. Hayatımızda bir durumu kutladığımız, e, bir durumun bizi mutlu ettiği, bunu da sevdiğimiz insanlarla paylaştığımız, sosyalleştiğimiz, belki arkadaşlarımızla bir yerlere gideceğiz, belki arkadaşlarımızla bir zaman geçireceğiz, bir piknik yapacağız tarzında durumlar söz konusu olabilir. Evet, ayın yedisinde böyle bir zafer kazanıyoruz arkadaşlarım. Özellikle yapamazsın, edemezsin dediğimiz böyle maddiyatla alakalı bir durumla alakalı arkadaşlarım bir zafer elde edeceğimizi de söyleyebilirim. Ee, özellikle de bize karşı olan insanların da böyle yanımızda olup bizim e, zaferimizi kutlamak, ortak olmaya çalıştıklarını da şahitlik edeceğiz arkadaşlar. Evet, ayın sekizinde e, aile ile alakalı e, durumlar söz konusu olacak. Bu aile içerisindeki bir miras durumu olabileceği gibi aile içerisindeki bir sorun da olabilir. E, uzun süredir e, aile içerisindeki bir problemi çözmek adına adımlar da atılabilir. Ama maddiyatla alakalı, mirasla alakalı e, gelişmeler, böyle bir paylaşımlar da söz konusu olacak. Ya da aileden gelecek bir maddi destekten de bahsedebiliriz. Ayın dokuzuna geldiğimiz zaman evet, e, harekete geçme diyoruz. Hiçbir konuda hareket edemeyeceğiz zaten. Hareket etmek istesek de edemeyeceğiz. Çünkü şartlar da buna el vermeyecek. E, durumlar da el vermeyecek. Düşünce bazında evet düşünebiliriz ama yeni bir şeyler için uygun değil arkadaşlarım. Zaten Venüs Retro'da hiçbir konuda e, bence karar almamak gerekiyor. Şubat ayını beklersek her şey daha iyi olur. Bu da bir dipnot olsun sizlere. Evet, e, dediğim gibi ayın dokuzunda beklememiz gerekiyor. Hiçbir konuda hareket etmeyelim. Kendi hobilerimiz varsa hobilerimize yönelebiliriz ya da e, böyle kendimize yönelip kendi iç e, böyle dinlen, dinlenme adına e, hareket edebiliriz. Evet, konuşamadım. Bugün konuşamıyorum. Evet, ayın onuna geldiğimizde arkadaşlarım ortaklaşa yapılacak bir işten bahsedebiliriz. Bu iş anlamında da olabilir. Evdeysek, çalışmıyorsak sevdiğimiz insanlarla böyle bir şeyleri e, ortaya koymak, bir yemek belki, belki bir el işi, belki bir hobi beraber yapabiliriz. Ortaklaşa belki bir pikniğe gitmek bile olabilir. Ama çalışıyorsak da iş arkadaşlarımızla yapacağımız bir durum çok beğenilecek, çok böyle zevk alınacak durumlar söz konusu olacak. Ya da sanatla uğraşıyorsak ortaya koyacağımız bir sanat eseriyle böyle herkesin ilgisini kendimize çekebiliriz arkadaşlarım. Evet, e, özellikle ayın on birinde beklediğimiz bütün güzel haberlerin hepsi aynı anda gelecek arkadaşlarım. Beklediğimiz, olsun dediğimiz, dua ettiğimiz durumlarla alakalı güzel gelişmeler söz konusu olacak. Ayın on ikisine geldiğimizde ayın on ikisinde e, hayatımızla alakalı, aileyle alakalı olabilir. Pişmanlıklar yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir ama bakın üç kupa devrilse de ikisi hala ayakta ve biz e, kaybettiklerimize değil de kazanımlarımıza odaklanmamız gereken bir dönemden geçiyoruz. E, şu siyah pelerini çıkartıp artık ileriye bakma zamanı. Özellikle aile içerisindeki yaşadığımız belki miraslı konularla alakalı, belki e, olsun istediğimiz ama geçmişe bakıp böyle üzüldüğümüz, gerçekleşmesini istediğimiz ama harekete geçemediğimiz durumlarla alakalı e, böyle kendi içimizde kendi kendimize bir pişmanlık yaşayabiliriz. Ama dediğim gibi yaşananlar yaşandı ve artık bundan sonra ileriye bakma zamanı. Ayın on üçünde evet bir kutlama yapıyoruz hayatımızdaki özel kişiyle, eğer hayatımızda biri varsa tabii, yoksa da böyle sevdiğimiz insanlarla bir kutlama, insanla, hani bizim için özel olan bir arkadaşımızla bile bir kutlama, bir ortaklıktan da bahsedebiliriz. E, hayatımızda özellikle böyle birisi olan arkadaşlarım için, özel kişi olan arkadaşlarım için o kişiyle böyle romantik anlar söz konusu olacak. Belki bir yıl dönümü kutlama, belki bir doğum günü kutlama, güzel bir e, gün olacak. Evet, bunun sonrasında kendimize özgüvenimiz artıyor. <laughs> Evet, artacak da. E, ayın on dördünde arkadaşlarım e, kendimize güveniyoruz ve kazanımlarımız var. Belki iş anlamında, belki yaptığımız işle alakalı ya da e, bir durumda belki ilişkimizle alakalı kazandığımızı düşünüyor olabiliriz. E, ama bitmedi. Artık daha çok e, emek verip daha çok böyle onu koruyup kollamamız gereken bir zaman zarfından geçeceğiz. Ve e, evet, bu ikili ilişki bizi mutlu ediyor. Kendimizi mutlu hissedeceğiz. Duygusal ilişkimiz bizi rahat hissettirecek, her şeyden önemlisi. E, böyle karşılıklı güvenin, sevginin, saygının hepsinin bir arada olduğu bir ilişkiden de bahsedebiliriz. Ya da bir ortaklık, iş ortaklığından da bahsedebiliriz arkadaşlarım.
Kendimizi gayet mutlu hissedeceğiz. E, bu arada iş anlamında özellikle de kimsenin aklına gelmeyecek projeler, fikirler sizin aklınıza gelecek ve e, çok güzel enerjileri kendi üzerinize çekeceksiniz. Bekarsınız, hayatınızda kimse yok. Bir yerlere gittiğiniz zaman böyle insanlara mıknatıs gibi kendi içerinize, üstünüze çekme e, durumunuz söz konusu olacak. Girdiğiniz her ortamda beğenileceksiniz arkadaşlarım. Eğitimle alakalıysa da burada da yine güzel eğitimle alakalı güzel şanslar, fırsatlar, şansın sizin yanınızda olduğu da bir gün olacak. Evet, ayın on altısına geldiğimizde Kova burcunun kartıdır. Ee, özellikle kendimizi geliştirmek istediğimiz böyle uzaya, bilime ve bilmediklerimize daha fazla e, ilgi gösterip öğrenmeye çalışacağımız, kendimize yatırım yapacağımız bir gün olacak. Belki dış görünüşümüzle, belki de iç görünüşümüzü değiştirebiliriz, içimizi değiştirebiliriz arkadaşlar. Belki fazladan kilolar verebiliriz, giyim tarzımızı değiştirebiliriz. Hayatımızda bir şeyleri değiştiriyoruz. Bunun yanı sıra böyle girdiğimiz her ortamda yıldız gibi parlayacağız. Zekamızla göz dolduracağımız durumlar söz konusu olacak. İkili ilişkilerde evliysek de çok güzel giden bir e, dört günden bahsedebiliriz. Evet. Ve ayın on yedisine geldiğimizde ayın on yedisi artık bir şeylere arkamızı dönüyoruz. Evet, kazanımlarımız var ama artık bir durumu tamamen aşmak üzere kapatacağız arkadaşlarım. Ve e, ayın on sekizinde parayla alakalı, maddiyatla alakalı ya da boğa, başak, oğlak burcu bir erkekle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Ya da haritasında böyle bol bol toprak vurgusu olan bir kişilikten bahsedebiliriz arkadaşlarım. E, bu patronumuz olabilir, babamız olabilir veya e, böyle hayatımızda gerçekten sağlam e, yeri olan bir kişilikten de bahsedebiliriz. Hiçbiri değilse dediğim gibi Dediğim gibi hayatımızda böyle sağlamlıkla alakalı durumlar söz konusu olacak. Finans alanıyla alakalı, parayla alakalı, ekonomiyle alakalı durumlar, bankacılık alanıyla alakalı durumlar da söz konusu olacak. Evet. Ayın on dokuzuna geldiğimizde arkadaşlarım, ayın on dokuzunda hayatımızda yeniden bir şeyleri şekillendiriyoruz. Yeni bir ilişki olabilir, yeni bir iş olabilir. E, güçlü, kuvvetli bir sevgiden bahsedebiliriz. Yeni bir başlangıç yapıyoruz. Tertemiz bir sayfa açacağız hayatımızla alakalı. Belki e, parayla, dediğim gibi işle alakalı olabilir. Dediğim gibi yeni bir işe girebiliriz. E, hayatımızda e, evet o sayfayı açacağız ama güçlü enerjiler de yanımızda olacak. Bolluk, bereket de yanımızda olacak. Ee, özellikle de e, ayın yirmisinde e, çocuk sahibi olmak isteyen arkadaşlarım için böyle çocuk haberi müjdesi söz konusu olabilir. Ya da böyle paranın böyle bolluk bolluk aktığını hissedebiliriz arkadaşlarım hayatımızda. Bu arada hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için e, toprak vurgusu olan bir kişinin hayatınıza girme olasılığı da çok yüksek olacak. Bu kişinin hayatınıza girmesiyle bolluğu, bereketi de hayatınızda hissedeceksiniz.
Evet, böyle bir durum söz konusu olacak. Bazı arkadaşlarım içinse iş hayatımızda atacağımız adımlar maddi gelir olarak bize dönecek ve bu da bolluğu, bereketi e, hayatımıza akmasını sağlayacak arkadaşlar. Ayın yirmi birine geldiğimizde özellikle çok istediğimiz bir şeye sahip olacağız. Bu ev olur, araba olur, bazı arkadaşlarım için ayakkabı olur, toku olur. Kim ne istiyorsa arkadaşlarım ona sahip olacağız. Ee, bunun yanı sıra çocuğumuz varsa çocuğumuzun e, geleceğiyle, işte onun hayatıyla alakalı durumlarla böyle haşır neşir olma durumumuz da söz konusu olacak. Güzel, şanslı, fırsatlı bir günden de bahsediyoruz. Evet, ayın yirmi ikisinde aldığımız sorumluluklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Alma verme dengelerini çok iyi ayarlamamız gerekiyor arkadaşlarım. Çünkü hayatımızda gereksiz aldığımız sorumluluklar artık bize yük olarak geri dönecek ve biz altında ezildiğimizi hissedeceğiz. Nefes almakta zorlanacağız, ileriyi görmekte zorlanacağız. O yüzden hem maddi açıdan kendimizi güvence altına almamız gerekiyor. Hem de ilişkimiz anlamında tek taraflı verici olmak ya da alıcı olmak yerine alma verme dengesini her konuda en iyi şekilde uygulamamız gerekiyor. İş anlamında çok fazla sorumluluk alıyorsak yine aynı şekilde altında ezilebilir, sorumlulukların üstesinden gelemeyebiliriz. O yüzden çok dikkatli olalım. E, para konusundaysa gereksiz harcamalardan uzak duralım. Çünkü sonrasında altından kalkamayacağız. Yüklerin altına girersek eziliriz arkadaşlarım. Evet, ayın yirmi üçünde biraz mantığımız çalışacak. Ee, böyle hataları pek fazla affedemeyeceğiz. Her şeyi e, böyle e, gözümüze batacak. O yüzden çok dikkatli olalım. Ee, bunun yanı sıra Kova, İkizler ve Terazi burcunun kartıdır. Ee, ve e, oldukça böyle naif, kibar bir hanımefendidir ya da beyefendidir ama e, zekasıyla duygularına asla yer vermez. Genelde zekasıyla ve mantığıyla hareket eder. E, ve birazcık da böyle hataları affetmeyen bir yapısı vardır. E, böyle bir kişiyle alakalı önümüzü göremediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ya da mantık yapmamız gereken yerlerde mantık e, yap, mantığımızı çalıştırmamız konusunda da bizi uyaran bir karttır. Ayın yirmi dördünde biraz geçmişe döneceğiz. Geçmişten tanıdığımız insanlar böyle karşımıza gelebilir. Geçmişte yaşadıklarımız tekrar e, gündem olabilir, önümüze düşebilir. E, geçmiş böyle belki de eskiden dinlediğimiz bir müziği yeniden dinleyebiliriz. E, kısacası uzun süredir böyle e, eskiyle alakalı durumlar e, haşır neşir edebilir. Belki eski partnerin geri hayatımıza dönme olasılığı bile söz konusu olabilir bazı arkadaşlarım için. Evet, ayın yirmi beşinde hayatımızla alakalı keskin bir karar alıyoruz. O kadar keskin bir karar olacak ki hayatımızın milattan öncesi, milattan sonrası olacak arkadaşlarım. Güçlü duygulardan da bahseder bu arada. Bu bir güçlü bir sevgi olabileceği gibi güçlü bir nefret de olabilir. Güçlü duygularla geçireceğimiz bir gün olacak. O yüzden her şeyi böyle yaşarken biraz daha sakin, biraz daha dingin olmakta yarar var.
Evet. E, ayın yirmi beş, e, yirmi altısına geldiğimizde kendimizi böyle kendimizi ispatlamaya çalışırken, insanlarla mücadele ederken bulabiliriz. Bu iş anlamında da olabilir ya da bu aldığımız yüklerle alakalı durumlar da söz konusu olabilir. Belki iş yerinde aldığımız gereksiz, e, yükler olabilir, işler olabilir. Belki ilişkide çok fazla aldığımız için, e, vericilikten çok fazla verici olduğumuz için bu yüklerin altında kalabiliriz. Ya da maddi açıdan çok fazla, e, sorun yaşadığımız, e, ya da parayla alakalı durumlarda böyle mücadele etmemiz gereken durumlar söz konusu olabilir. Ama hangi konuda mücadele ediyorsak zaten açık ara o mücadelenin üstesinden geleceğiz arkadaşlarım. Ayın yirmi yedisinde mahkeme ile alakalı durumlar gündemimiz olacak. Bu gerçek bir mahkeme olabilir ya da kendi içimizde, kendi kendimize kurduğumuz bir mahkemede böyle, e, düşünüp taşınıp karara bağlama, yeniden dirilme, yeniden bir diriliş yaşayacağımız bir günde olabilir. Çözüm bulabiliriz, mantığımızla hareket edebiliriz veya dediğim gibi gerçek bir mahkemede kendimizi mücadele ederken de bulabiliriz. Eğer mahkemelik bir sürecimiz varsa burada lehimize verilecek bir karardan da bahseder bu kart. Ve sonuç itibariyle evet, kutlamalar söz konusu olacak arkadaşlarım. Zafer kazanıyoruz ve bunu da kutlayacağız. Bu mahkeme sonrası mücadele ettiğimiz bir durumla alakalı sonuçlanma yaşanacak ve bu da bizi, e, mutlu edecek arkadaşlarım. Tek çatı altında bir mutluluktur aynı zamanda. Belki bazılarımız ilişkimizi evliliğe taşıma adına verdiğimiz bir mücadeleyi evet, e, evliliğe doğru taşıyabiliriz. E, ya da bazı arkadaşlarım için böyle, e, dediğim gibi mücadelesini verdiğimiz bir konuyla alakalı keskin kararlar alıp ve o kararı uygulama konusunda, e, evet bir mutlulukla sonuçlandırma olasılığımız var. Kutlamalar yapacağız. Tek çatı altında bir mutluluk arkadaşlarım. Ayın yirmi dokuzuna geldiğimizde yardım beklediğimiz bir konuyla alakalı yardımın bize geleceğini söyler. Ama biz yardım etmek durumundaysak yine aynı şekilde kendimizi zora sokmadan karşı tarafa yardım edebiliriz. E, bu yardım bu arada bir psikologdan da olabilir, bir öğretmenden de, bir mühendisten de olabilir. Ya da biz aynı şekilde birine bir borç verme ya da bir konuda bilmedikleri bir konuda destek çıkma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Evet, ayın otuzunda böyle e, kendimizi anlatmak durumunda kalacağız arkadaşlar. Diğer insanlara kendimizi izah etmek durumunda kalacağımız bir gün olacak ve bunu da en iyi şekilde yapacağız. Eğer bir mücadele veriyorsak burada da gerçekten güzel sonuçlar elde edeceğiz arkadaşlarım. Ve bakalım sevgili Aslan Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarıma, evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarıma başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Evet, mücadeleyle geçecek bir ay aslında Ocak ayı arkadaşlarım.
E, ama sonuç itibariyle evet, başarılar bizden yana olacak ki e, zaten geneli de bu şekildeydi. Mücadele ve başarı üzerine kurulmuş bir ay sizleri bekliyor arkadaşlarım. Umarım hak ettiğiniz e, ve keşke dediğiniz, inşallah dediğiniz ne varsa her şey gerçek olur. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.